Keyifli Sofram mutfağından merhabalar. Bugün size yine bir kış hazırlığı tarifi yapacağım. Tarifimiz oldukça lezzetli, kahvaltı ve yemeklere çok yakışan yağlı biber turşusu. Yapımı çok basit, lezzeti de bir o kadar güzel. Kızartma ve turşu arası bir lezzet. Yağlı biber turşumuz için malzemelerimiz bir kilo kapya biber, sivri biber, o bir miktar. Ben acı olsun diye kullanacağım. Hiç kullanmayabilirsiniz de. bir çay bardağı sirke, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım bağ maydanoz, tuz, üç diş sarımsak. Biberlerimi yıkadım. Şimdi istediğim porsiyonda doğrayacağım. İçlerini ayıklayıp. Tümünü doğradıktan sonra tencerenin içine alacağım. Büyük derince bir tencere seçtim. Bütün biberler eşit pişsin diye. Şimdi altını yakıyorum ocağımın. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı su. Bir çay bardağı üzüm sirkesi var. Bunu kaynamaya bırakıyorum. O sırada ben biberlerimi doğrayacağım. Şu büyüklükte, şu şekilde doğruyorum. Suyumuz kaynadı. Biberleri doğradım. Şimdi içine atıyorum. Biberleri kaynamaya bırakacağım. bir iki dakika kaynadıktan sonra sivri biberleri ilave edeceğim. Kapya biberlerim orada kaynamaya dursun. Şimdi ben bunları doğrayacağım. Kapya biberlerim kaynıyor. Şimdi sivri biberleri ilave ettim. Yumuşayana kadar kaynatacağım. Tuzunu da ilave ediyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz koydum. Siz biber miktarını arttırırsanız sıvı yağ, su ve sirke üçlüsünün miktarını da arttırarak bunu fazlalaştırabilirsiniz. Biberlerim yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Turşum kaynıyor. Maydanozlarımı doğradım. Şimdi sarımsaklarımı doğruyorum. Bunları ilave edeceğim. Suyu azalmaya başladı. Biberler yumuşadı. Sarımsaklarımı da doğradım. üç diş küçük sarımsağım vardı. Bakın suyu hem koyuldu hem de e, biberlerim yumuşamaya başladı. Diğerleri de sarardı. Biraz daha kaynatıp maydanozları ilave edip ocaktan alacağım. Turşum hazır. Şimdi maydanozu da ilave edeceğim. Altını kapattım. Maydanozumu ilave ediyorum. Karıştırıp kavanozlara alacağım. Ee, bunu dilerseniz poşete alıp difrize kaldırabilirsiniz. Dilerseniz sıcak sıcak kavanozlayıp, e, kavanozları ters çevirip vakumlayarak kilere kaldırabilirsiniz. Ama tabii ki kontrollü bırakmayın. Çünkü biliyorsunuz domateslerde de bunlarda biraz şişme oluyor bazen. İyi kapağı vakumlamak gerekiyor. Evet, bu şekilde enfes bir görüntü. Turşumuz hazır oldu. Ben şimdi bir kavanoz ayırıp diğerini de hemen tüketmeyi düşünüyorum. Kapağını sıkıca kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım.
Dilerseniz de difrize küçük poşetlere koyup difrize koyabilirsiniz. Difrizden kışın çıkarıp rahatlıkla kahvaltıda veya yemeklerde tüketebilirsiniz. Çok lezzetli bir turşu. Kenarlarını kavanozumun sildim. Bir iki defa geriye çevirip sıkıca kapatıyorum. İnşallah tutar. Suyunu da göstermek istiyorum ayrıca. İçinde böyle suyu da var. Hemen tüketmek için de servis tabağına alıyorum. Akşam yemeğine yetişsin. Yağlı kapya biber turşumuz servise hazır. Bir tanesini konserve yaptım. Diğerini de servise hazırladım. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.